Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün böyle ağızda eriyen kurabiyeler yapıyoruz. Bunun için yüz elli gram kadar tereyağı veya margarin, yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum içerisine. Yarım çay bardağı nişasta, bir su bardağı pudra şekeri ekliyoruz içerisine. Daha sonra şöyle bir çay bardağı da robottan geçirilmiş böyle ince çekmeye çalıştım cevizi ekleyip bunları bir karıştırıyorum. Daha sonra da diğer malzemelerimi içerisine ekleyeceğim. Böyle ağızda dağılan çok lezzetli bir kurabiye oluyor. Çok da hafif oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Unumun birazını ekledim. Bir çay kaşığı kabartma tozu ve bir pakette vanilyayı ekleyip hamurumu yoğuruyorum. Toplamda üç buçuk su bardağı un yeterli oluyor ama siz yavaş ve kontrollü ekleyin. Şöyle toparladım bakın. Gayet yumuşak bir hamur oluyor. Size şöyle kıvamında göstereyim. Aldım, elimle şöyle yuvarlıyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin içerisine yerleştiriyorum bunu. Böyle sık yerleştireceğim çünkü kabartma tozu içerisinde az olduğu için çok fazla böyle kabarmıyor. O yüzden yani siz, siz de benim yerleştirdiğim gibi sık yerleştirebilirsiniz. Tamamını hazırladıktan sonra da bakın verdiğim ölçülerden bu büyüklükte çıkan kurabiye miktarı görmüş olduklarınız. Çatalla hafif üzerinden şöyle bastırıyorum. Daha sonra da bunu pişireceğim. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırında pişiriyorum. Pişme süresi fırına göre farklılık gösterebilir. Kurabiyelerim piştikten sonra birazcık ılımasını bekledim. Üzerine çikolata sosu gezdirdim ve servis edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.